14.000 metrekare.
İnşallah.
İyi, çok güzel.
Evet.
Tam 114 daire sığacak.
Evet.
150 daire de şuraya sığacak. Çok güzel olacak Turan Bey. Vermiş olduğumuz sözü tutacağız.
İnşallah başkanım. İnşallah başkanım.
2 aya kadar başlarız değil mi?
Kesinlikle başkanım.
2 ayı geçmez.
Biz bu hafta süreci başlatıyoruz başkanım.
Tamam, harika. Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü yapıyor. Zaten şu anda muhtarlığı bilgilendirdiler. Yavaş yavaş da sizlerle, mahalle sakinleriyle görüşecekler. Merhabalar, nasılsınız? Sağ olun, iyiyiz. Teşekkür. Yapılacak. Görüşürüz. Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Bunun üzerine bir kat daha mı atacağız?
Evet.
Bunun üzerine aşınma tabakası atacağız başkanım.
Çok sağlam olacak.
Çok sağlam olacak. Zeminimiz çok sağlamlaştı zaten başkanım. İki kat attıktan sonra da Allah'ın izniyle hiçbir şey olmayacak.
Ellerinize sağlık. Allah ne güzel yapmışsınız ya. Helal olsun. Allah razı olsun. Altı çok kötüydü değil mi buranın?
Evet başkanım.
Zeminde ne problemi vardı burada?
Başkanım burada nebati malzeme yani oynak malzeme çoktu.
Oynak. O yüzden devamlı bozuluyordu.
Çam, evet kesinlikle başkanım.
Altyapıyı da düzeltiyoruz.
Kesinlikle başkanım.
Aynen, zaten oradan da açacağımız yolla beraber bu yolun güzel olması da insanları rahatlatacak.
Yoğunluk da çok burada başkanım. Evet. Başkanım seni Samsun'dan beri takip ediyorum. Başarılar diliyorum.